Platin Professional'dan hepinize merhabalar. Bugün saç kaynak uygulamasından sonra bakım nasıl olmalı onu konuşacağız. İlk dikkat etmeniz gereken saçlarınızı ıslakken fönle iyi bir şekilde kurutmak. Saçlarımız ıslak kalmamalı. Uyumadan önce saçlarımızı örmeli ya da toplamalıyız. Malum yaz mevsimindeyiz. Enselerimiz terleyebiliyor uyurken. Bu da ense kısmındaki kaynakların birbirine dolaşmasına sebep olabiliyor. Bunu önlemenin en kolay yolu saçlarımızı toplamak ya da örmek. Saçlarımızı tararken uç kısımlardan orta kısımlara doğru taramalı. Ve tararken dolaşma varsa saçı şu şekilde tutup şu şekilde taramalıyız. Saç bakım kremlerini saçın uç kısımlarına ve orta kısımlarına kullanmalı. Denize ve havuza girdikten sonra saçlarımızı iyi bir şekilde durulamalıyız. Ve en önemli kısım, fön ya da pres kullanırken saçlarımızın bağlantı noktalarına değdirmemeye önem göstermeliyiz. Kaynaklarınızı güzel günlerde kullanmanızı diliyor ve yeni nesil el yapımı bu peruğumuzu size tanıtmak istiyorum. yüzde yüz ham saçtan yapılmış, boyasız bu peruğumuz yeni üretimdir. Kaynak yaptırmaya geldiğinizde birinci kattaki peruk katımızı ziyaret etmenizi tavsiye ediyorum. Binlerce çeşit peruğumuz mevcut. İyi günler.